Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Visual Studio'da Python programlamada bir dosya açacağız. Bir dosya açtıktan sonra içine bir takım bilgiler yazacağız. Daha sonra eklemeler yapacağız. Yani kısaca bir dosya nasıl açılır ve nasıl ekleme yapılır, bugün onları öğreneceğiz. Öncelikle benim şu an kullandığım platform Visual Studio platformu. Siz de bunu internetten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Sonra da istediğiniz programlama dillerini seçerek güncelleyebilirsiniz. Ben Python'ı ve diğer birçok dil daha ekledim zaten. Şimdi programımıza başlayalım. Öncelikle ben bir dosyayı nasıl açacağım? Bunu öğreneceğiz. Öncelikle bir with komutumuz var. Size bundan bahsetmek istiyorum. Ben bir dosyayı açıp bunu gösterip sonra kapatmam gerekiyor. Ondan dolayı iki tane komut yazmak yerine ben with ile bunu tek komuta indiriyorum. Yani işte open file ve close file şeklinde iki tane işte bilgi vermek yerine aslında ve bunları yazmam gerekiyor. Sadece with komutuyla dosyayı açıyorum ve bu komutun bana sağladığı yarar bu dosyayı açıyor, bana gösteriyor ve sonra kendiliğinden kapatıyor. Ondan dolayı iki tane bilgi yerine ben tek bilgiyle programı yazmaya devam ediyorum. Sonra bu dosyayı aç dedim. Öncelikle ilk tırnak için arkadaşlar bizim için dosyanın ismini yazmak gerekiyor. Mesela ben kanallar şeklinde bir dosya ismi yazacağım. Txt uzantısında olacak. Virgül, ikinci tırnak içine de bu dosyayı ben ne yapacağım? Bunun bilgisini vermem gerekiyor ve ben bu dosya öncelikle böyle bir dosyam yok burada gözüktüğü üzere. Bambaşka dosyalar var ama kanallar.txt dosyası yok. Ben x diyeceğim. X arkadaşlar yaratmak, create demek. X'in anlamı bu. Ondan dolayı bunu yazıyorum. Sonra da as deyip buna bir isim veriyorum. Mesela dosya ismini verebilirim. Sonra da iki nokta üst üsteyi koyuyoruz unutmamak adına. Eğer ben buraya print dosya dersem arkadaşlar birazdan şurada bu dosya oluşacaktır. Programımızı çalıştıralım. Programımızı çalıştırdığımızda aşağıya oluştuğuna dair bilgi geliyor ve bakıyorum şuraya, işte tam olarak burada kanallar.txt arkadaşlar dosyası oluştu. Demek ki ben bir başka dosyada bir başka dosyayı bu şekilde oluşturabiliyorum. Şimdi ben bu kanallar.txt dosyasına bir şeyler yazmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle print dosyayı silelim. Çünkü biz bunu yarattık. Ancak şunu söyleyeyim. Eğer ben bir kez daha bu dosyayı yarat dersem, yani programı ben bir kez daha aynı şekilde çalıştırırsam aşağıya bakın bu sefer bir hata verecektir. Dosya zaten var hatası. File exists error. Dosya zaten var. Aynı isimli bir dosyayı bir kez daha oluşturamazsın şeklinde bir hata veriyor. Ama ben buraya gidip kanallar 1 deseydim bu dosyayı da oluştururdu. Aynı şekilde.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir komut verelim. Mesela ben bu dosyanın içine bir şeyler yazmak istiyorum. Dosya.write diyorum ve onu da yine tırnak içerisinde yazalım. Mesela kanallar, mesela televizyon kanallarından bahsediyorsak buraya mesela Fox yazabiliriz. Sonra mesela slash n deyip bir sonrakini alta yazdırıyorduk hatırlarsanız. Mesela Kanal D yazabiliriz. Slash yine n deyip slash n deyip işte Star TV yazdırabiliriz. Şöyle birkaç tane yazdık. Mesela Show TV yazabiliriz gibi. Mesela ben bu dosyayı şimdi çalıştıracağım ama önce şuradaki komuta dikkat edelim. Burada X var arkadaşlar. X yarattı. Biz zaten bu dosyayı yarattık. Ondan dolayı bana bir kez daha bu şekilde bir hata verecektir. Ben bu sefer içine dosyanın bir şeyler yazdığım için W'nu ekliyorum. Yani write'ın W'sunu ekliyorum. Bu sefer dosyaya şunları ekle gibi bir şey aslında bana söylüyor. Mesela şunu da ekleyelim. Slash n deyip ters slash, pardon, ters slash n deyip tabi bunu tırnak içerisinde yazacağız. Bir de mesela ne yazalım? Yani değişik bir şey yazalım bu sefer de. Mesela Kral Pop yazalım ama Kral'da arkadaşlar I koyalım arasına. Kral Pop ya da Kral TV diyelim. Evet, bunun neden böyle yazdım? Birazdan sebebini açıklayacağım. Şimdi programı ben bu şekilde çalıştırıyorum. Bu dosyaya write komutu ekledim. Aşağıya onay verdi. Şimdi gidiyorum kanallara bakıyorum. Evet, Fox, Kanal D, Star TV, Show TV, Kral Pop. Ancak Kral'daki I'yı arkadaşlar soru işareti koydum. Şimdi bunun amacı, anlamı şu. Arkadaşlar program bu şekilde Türkçe karakterleri tanımlamıyor. Biliyorsunuz I, Ç, Ü, Ö tarzındaki harflerimiz bizim Türkçe karakterler. Bizim bunu algılatabilmemiz için programa şu W dedikten sonra bir virgül daha atıp bunun kodunu yazmak. Öncelikle encoding diye bir şey çıkacak karşımıza. Böyle yazarsak eşittir. Tırnak içerisinde UTF-8. Eğer ben bu kodu yazarsam arkadaşlar artık program Türkçe karakterleri algılar konuma geliyor. Bu şekilde programı tekrardan çalıştırayım ve tekrardan kanallara bakalım. Bakın bu sefer Kral TV'ndeki I gözüktüğü üzere bize çıkıyor. Tabi bu sadece gösterim için. Normalde buraya I gelmez. Sadece bunun detayını size göstermek için koymuştum. Ondan dolayı bunu gösterdiğime göre şimdilik silebilirim. Hatta programı tekrardan çalıştırıp bakalım. Şimdilik 4 tane kanalımız var. Evet, güzel. Şimdi ben bunu yazdıktan sonra arkadaşlar Kanallar.txt şeklinde write olarak ne yaptım? Buraya kaydettim. Artık bu kanalların içerisinde 4 tane kanalımız var. Artık ben bu 4 kanalın üzerine yeni bir şey eklemek istiyorum. Append komutunu kullanacağım. Ondan dolayı buradaki W yerine ben A komutunu yazıyorum. Bu da append, yani yeni bir şey ekle anlamında. O zaman ben buradaki kanalları artık sileyim. Çünkü onlar zaten artık hafızada yer alıyor. Buraya artık ben yeni kanallar koyayım şeklinde düşünüyorum. Mesela Power, mesela Türk diyelim. Ü'nün de özellikle olduğunu göstermek için Power Türk diyelim. Tabi başına da slash n diyelim ki altına gelsin. Yan yana gözükmesin. Mesela bunu ekledim diyelim. Programımızı çalıştırıyorum. Ve kanallar kısmına gidiyorum. Bakın en aşağıya Power Türk ekledi. Şunlar önceden yazdığımız bilgilerdi. Bunu hafızasında tutuyor. Artık bu dosyanın içinde bunlar var. Power Türk'ü de arkadaşlar kendisi yeniden ekliyor şeklinde A komutunu da öğrenmiş olduk. Bir de R komutumuz var arkadaşlar. R komutumuz da reading komutudur. Bu da dosyadakileri aslında okumak anlamına geliyor. R artı komutumuz var. Bunları da kısaca göstermiş olalım. R artı da hem okumak hem yazmak anlamına geliyor. Yani hem aynı zamanda oku hem aynı zamanda yazalım derseniz de R artı komutunu sizin kullanmanız gerekiyor. Evet, bugünkü dersimizde yeni bir dosya oluşturma, bu dosyaya bir şeyler yazma, ardından üstüne yeni bir şeyler ekleme tarzındaki bilgileri size vermiş olduk. Bunu Visual Studio'da yaptık. Tekrardan söylüyorum. Siz de bu programı ücretsiz olarak bilgisayarlarınıza indirebilirsiniz. Burası şimdilik A olarak kalsın. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın ve önümüzdeki günlerde daha başka, daha yeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.